Günaydın. Saat 7.30. Evde herkes uyuyor. Ama ben 12'de gideceğim çekime 7.30'da kalkıyorum. Çünkü Beylikdüzü'nde oturuyorum. Önce dişlerimizi fırçalayalım. Evet. Şimdi adam akıllı günaydın deme zamanı. Günaydın. Bugün az önce bahsettiğim gibi çekime gidiyoruz. Hava çok karanlık. Tabii ki de. İnanılmaz karanlık hava. O yüzden de hızlıca giyinip makyaj yapıp beraber çıkalım. Burada hava çok soğuk ve ne giyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama bakalım burada seçeriz artık. Saat 8'e 50 geçiyor. Yani nasıl böyle oldu anlamadım. Ama gerçekten bugün kombin seçemedim. Kombinim de beyaz tişört, gri hırka ve kot pantolon. Uzun bir yolculuk beni bekliyor. Evet, yine 10 dakika sonra geldim ama bütün takılarımı taktım. Hızlandırılmış makyaj o zaman. Bu arada bugün biraz ne çekim olduğundan bahsedeyim. Hatta önce ne iş yaptığımdan ve kendimden bahsedeyim. İsmim İlayda. 23 yaşındayım ve sosyal medya yöneticisiyim. O yüzden de yani modellik falan yapmaya gitmiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Bugün yönettiğim bir marka için çekime gidiyoruz. Ama tabii ki de ben kalkıp Beylikdüzü'nden gittiğim için bu kadar erken kalkıp hazırlanıyorum ama sorun yok, işimi seviyorum. Akdeniz Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler okudum. Ama zaten ben ikinci sınıfa geldiğimde bu bölümün benim için olmadığını anlamıştım zaten. Her neyse, ben de ikinci sınıftayken zaten sosyal medya ile ilgili sertifikalar toplamaya başlamışım ya da bunlarla ilgili eğitimlere gidiyordum. Kedin <laughs> Dur dur. Sonra işte 3. sınıfın yazında staj buldum. Maslak'ta, İstanbul'da bir yerde. Bu arada Antalya'da okudum. Ondan sonra yani stajım süper iyi geçmedi yani. Çok da bir şey öğrenmemişim stajdan açıkçası. Kendim daha çok şey öğrenmiştim. Orada sadece bir tık hani ajansın nasıl olduğunu falan görmüştüm. Daha sonra işte stajım bitti. Antalya'ya geri döndüm. Ben döndükten sonra yine böyle eğitimlere bakmaya devam ediyordum. Daha sonra işte artık okulun bitmesine rağmen ben tez yazmaya başladım bir yandan. Uluslararası İlişkiler okuyorum hala. Tez yazarken de bir anda işte staj başvurularına bakıyorum. İstanbul'daki hani neler yapabilirim, neler yapamam. Çünkü şu benim moralimi çok bozuyordu. Ben Antalya'da okuyorum. Bütün network'üm, çevrem, tanıdığım herkes Antalya'da. Ben İstanbul'da nasıl iş bulacağım? Ki bence gayet haklı bir korkuydu yani. Her neyse işte ondan sonra ben staj ilanı arıyorum. Her yere staj başvurusunda bulunuyorum ve bu arada gönüllü staj başvurusunda bulunuyorum. Her neyse şu anki çalıştığım yerden juniorluk teklifi aldım. Ki hiç beklemiyordum ve daha mezun olmamın 5 ay falan vardı benim.
Her neyse işte görüştük, ettik falan derken mezun olmadan önce iş buldum. Bu beni çok mutlu etmiş çünkü. Sonra işte bir 5 ay falan okullar, işte tam vize zamanıydı son dönemimin. İşte vizeler, finaller derken bir şekilde geçti işte. İstanbul'a geldim artık tam zamanlı, yaklaşık bir yıl olacak çalışmaya başlayalı. Öyle mutluyum. Az bir vaktim kaldı çıkmak için, 15 dakika falan. O yüzden hızlıca makyajımı yapıyorum. Ve sizinle dışarıdan takside görüşüyoruz. Evet, hazırlandık ve çıkıyoruz. Bu arada saat 9.30. Yani ben çok geç kaldım. İlk durağa gidiyorum. Şimdi taksi çağırdım. Taksiye gidiyorum. Bay bay. Evet, Mecidiyeköy'e gelebildim. Saat 7.30'da kalktım. Şu an saat 11. Yani ben gerçekten 12'de çekime gidebilmek için 7.30'da kalktım. Şimdi 11'de Mecidiyeköy'e geldim. Arkadaşımla bir kahve içeceğiz önce. Sonra da çekime gideceğiz. Daha kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama çekime gidiyoruz. Merve Hanım yazması falan gerekiyor. Sanki askerlik arkadaşınız anasını satayım. Merve, Merve, Merve. Çok sinir bozucu. Evet, güncelleme badem sütlü latte beğenmedik. Aramızda bu kadar mesafe var çünkü şurası pis. Tam şurası. Ama işimiz bitti. Taksi bekliyoruz. Şimdi kahvemizi içtik. Birazdan gideceğiz. Evet, yeni güncelleme. Otele geldik şimdi. Çekim yapacağımız otele geldik. Bekliyoruz. Ama otel çok güzel. Birazdan size otel turu yapacağım.
Evet, son güncellemeyi veriyorum. Hala çekimdeyiz. Ama hiç çekemiyorum çünkü fırsat olmuyor çekmeye böyle ara ara. Çayın demlenmesini beklerken çayı çekiyoruz. Bakalım güzel ve eğlenceli gidiyor. Evet, son güncellemeleri veriyorum. Hala çekimdeyiz. Karnımız çok acıktı. Şimdi oda servisini çağırdık. Bakalım menüde neler varmış. Gül yapraklarımız var. Sevgililer günü çekimi olduğu için. Şimdi jacuzziyi dolduruyoruz. Jacuzziyi çekeceğiz. Bakalım güncellemelerimiz bu kadar. Şöyle. Evet, ikinci bir durum güncellemesi. Rujum falan gitti artık zaten. Şimdi yemek söyledik. Yemeğimizi yedik. Çekimimizin bitmesine 1 ya da 2 saat kaldı. O da bitince artık dışarı çıkarız. Bir şeyler yaparız. Gül yapraklarını kopartıyoruz çünkü jacuzziye koyacağız. Benim kadar detaylı bir vlog çeken yoktur bu arada. Ay bayılırım ya. Çok güzel kokuyorlar. Evet. Ay şaka mı? O kadar güzel oldular ki. Tamam. Şöyle gül yaprağına varoş derdim ama. <laughs> Yani ama ya bir hoşuma gitmedi değil. Düşünsenize. Şu jacuzziyi dolduracağız. Gül yapraklarını sereceğiz. Hiç normal olmayan. Ay bu durdu. Şimdi size küçük bir güncelleme. Güncelleme geçemedim. Otelden çıktık. Çekim bitti. Taksim'e geldik ve bir eskici böyle antika gibi bir yere girdik. Şimdi size burayı gezdiriyorum. İnanamayacaksınız. Yani gerçekten inanamayacaksınız. Şok oldum. Çok güzel.
Yine güncelleme yapmaya geldim. Biz dışarı çıktık, Taksim'e gittik. Çok güzel bir yerde oturduk. Tüm fotoğraflarını buralara koyacağım. Ama ben o sırada çekemedim çünkü şarjım çok azdı. Şimdi ben geri Beylikdüzü'ne geldim. Yani 9'da Zincirlikuyu'daydım. Ve şu an saat 10.30 falan. Eve yürüyorum. Yani artık öldüm. Yüksek ihtimalle evde çekmem eve ince bir kere daha. Ama inanılmaz yoruldum. Yani geçirdiğim en aktif günlerden biriydi. Ama ilk YouTube vlogumu çektim. O yüzden çok heyecanlı. Umarım beğenmişsinizdir. Ay bu sözü hep söylemek istemişimdir. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.